Şimdi kuru yemişlerimiz geldi. Şöyle fındık. Şöyle leblebi. Şöyle beyaz leblebi. Diğeri sarıydı sanırım. Şöyle kaju. Şöyle çakıl taşı. Şöyle jelibonlu bir şey. Şöyle soslu fıstık. Şöyle mısır. Bunun adını unuttum. Neyse fıstık. Şöyle mısır. Yine soslu mısır. Bakayım. Aynen. Şöyle çekirdek. Antep fıstığı. Badem. Şunlar nedir? Bakacağım hemen. Şöyle kalpli jelibon. Muskat. Cevizli sucuk. Şu güllü lokum. Şu şekilde. Şu da lokum da neyli lokum bilmiyorum. Şu da cezerye. Şunu bir deneyelim bakalım. Hmm.